Olsun sevgili Mustafa Sarıgül.
Bugün bir şeyden emin olmanızı istiyorum. Tek amacımız var. Tek hedefimiz var. Halkın çıkarlarına odaklanmak ve halkın çıkarlarını savunmak. Tek amacımız var. Tek ilkemiz var. Tek hedefimiz var. Haramilerin saltanatına son vermek. Biz siyaseti halka adanmışlık olarak biliriz. Biz siyaseti cebimizi doldurmak için değil, halkın zenginleşmesi için yaparız. Biz siyaseti halkın çıkarlarını savunmak için yaparız. İşsizlik var, yoksulluk var, yolsuzluk var. İktidar yurttaşlarını unutmuş, iktidarda kalmak için otoriter bir rejimin peşinde. O nedenle bize düşen bir görev var. Sizlere düşen bir görev var. Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak. Bunun yolu beraber olmaktan geçiyor. Birlikte olmaktan geçiyor. Güç birliği yapmaktan geçiyor. Siyaseti artık halk için yapacağız. Halkın çıkarları için yapacağız. Küçük olsun benim olsun dönemi bitmiştir. Büyük olsun Türkiye'nin olsun diyoruz artık. Gençlerin ve kadınların olduğu bir Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin güvencesidir diyorum. Orta Doğu'nun güvencesidir diyorum. Barışın güvencesidir diyorum. Hepinize en içten selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Güvercinliğini uçuruyorlar. Hoş geldin Mustafa Sarıgül Cumhuriyet Halk Partisi'ne.